Özellikle son 2 gündür yağan karla birlikte Sarıkamış'ta inanılmaz bir canlılık oluştu. Pistlerimizde son derece güzel bir kar var. Bununla birlikte otellerin rezervasyonları inanılmaz yoğunlukta. %100'lerde rezervasyonlarımız var. Bu hafta sonundan itibaren ciddi gelen misafirlerimiz var. Hatta şubat ayı içerisinde gelen misafirlerimizin Mart rezervasyonlarını almaya başladık. Çünkü inanılmaz güzel kalitede bir kar var. Bu karla birlikte de insanlar tadına doyamıyorlar. 3-5 günlük tatilini Mart ayında da tekrar rezerve ederek devam etmek istiyorlar. Şu anda Mart'ın 15'lerine kadar varan rezervasyonlarımızı aldık. Otellerimiz neredeyse Mart ayında doldurmak üzere. Biz Sarıkamış'ta, Sarıçam ormanları içerisinde, kristal kar üzerinde bütün misafirlerimizi kayağa bekliyoruz.
Sarıkamış muhteşem bir yer. Doğa harika, kar harika, kaymak çok güzel. Zevkle kayıyoruz. Bugün taze kar yağdı. Daha da güzel oldu.
Talep arttı. Bu sezonun uzaması demek.